Herkese tekrardan yepyeni ve ilk defa arkadaşlar e-futbol veya FIFA dışında bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz hakem simülatörü gibi bir oyun. Son zamanlarda çok videolarını gördüm. Bayağı da popülerdi. Ben de dedim bir videoluk da olsa belki seri haline getiririz ama getirmesek bile bir videoluk da olsa şöyle bir hakem olalım arkadaşlar. Böyle bir oyunumuz varmış. Ligimizi Türkiye Ligi olarak seçelim. İsmimi de ben kendi ismim Kaan yapayım. Kaan Aksoy. Şöyle. Arkadaşlar ben bunu da çok düşünüyorum. YouTube kanalımın ismini de acaba kendi ismime çevirsem insanlar beni unutur mu diye. Yani bunca yıldır hep Keanz olarak içerikler ürettim TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da. Ama bir anda hani ismimi Kaan Aksoy'a çevirsem acaba beni unutur musunuz? Onu da yorumlara yazın yani. Ben çünkü bunu çok istiyorum da değiştirmek de istiyorum. Çünkü bir noktadan sonra arkadaşlar yabancı bir isim kullanıyor. Yani insanlar yabancı olarak algılıyor. Halbuki ben Kaan isminden yola çıkarak onu oluşturmuştum. Bu arada şöyle biz topa yakın olalım da arkadaşlar pozisyon oldu. Faul kontrolü diyor. Bakalım. Pozisyonu izleyeceğiz. Torbalı ve Manavgat maçı. Oo, burada adam ayağı kaydı indirdi. Farklı açılarla pozisyonu varmış. İnceleyelim. Çok incelenecek bir şey yok aslında ama. Tamam. Açıyı değiştirebiliyor muyuz? Ama yok abi, vermeyelim ona. 60 da buna verdik. Şimdi farklı bir açıdan izleyeceğiz arkadaşlar. Oyuncu geçiyor. Doğrudan ayağa hocam. Tabanıyla bir müdahale var. Kırmızı kart verelim buna ya. Sen niye adam öyle gir? Sarı kart mı? Lan kırmızı kırmızı. Ben kırmızı vermek istiyorum. Veremem. İlla onun şeyini vereceğiz. Sonucu belirleyelim. Torbalı takımına serbest vuruş. Ya burada oyunu öğrettiği için arkadaşlar kararları kendi veriyor. Nasıl olması ki? O frikikten attılar bu arada Torbalı. Şöyle gidelim gene. Bir pozisyon falan olabilir. Maç bitti. İlk maçımızda bir tane pozisyon geldi. Onda güzel yani oyun yönetti. Biz yönetmedik aslında. Şöyle devam dedik. Aksaray Çorlu maçı diyor arkadaşlar. Aksaray Çorlu maçına gidelim. İlk defa bir maçımızı bir yönetelim. Bakalım belki eyyam da yapabilirim. <laughs> Öyle bir şey de deneyebiliriz arkadaşlar. Şöyle gidiyor oyuncu. Top buraya geldi bir anda. Aha. Bir şeyler oldu orada. Bir şeyler yaşandı. Bakalım. O topa müdahale gibi ya. Anlamadım ama. Buna kendini yere atmaktan sarı verelim. Kendini yere attı diyelim. Topu da Aksaray'a verelim. Hakem atışı. Kötü dedi. <laughs> Lan orada kesin başka bir şey oldu da biz görmedik. Ve devamında Aksaray da gol attı. Adamlara topu verdik. Adamlar devamında gol attı.
Ne oldu? Aha. Top buradaydı, bambaşka bir yerde bir şey oldu. Yo top. Oha! Oha, adam yere adamı ezdi. İkisine de bak, buna kırmızı kart. Buna da kırmızı kart. Topu da Aksaray'a verdim. Çorlu'nun kırmızı kartı nasıl doğru değil, arkadan daldı. Devam. Neyse zaten onlara bir tane yanlış kararla topu vermiştik. Arkadaşlar bu oyunun devam videoları gelsin mi? Onu da yorumlarda mutlaka yazın. Böyle sürekli PES olarak sürekli PES çekmeyelim dedim. Arada FIFA çekiyordum. PES FIFA dışında ilk defa bir oyun çektim. Onu da yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Burada bir gol kontrolü diyor. Çizgiyi geçti mi geçmedi mi? Şimdi burada VAR'a gitmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa ben buradan anlayamam ki. 60 diyor. Tamam, burada bakalım top çizgiyi geçiyor mu? Top çizgiyi geçmiyor gibi gördüm ben buradan. Şuradan bakarsak buradan da bence geçmiyor arkadaşlar yani. Şöyle de hatta zoom yapalım. Zoomladık şöyle. Yani bence tam tepeden baktığımız zaman orada biraz çizgiyi geçmeme durumu var. Devam diyelim. Devam dedik, golü verdi. Ben golü vermedim ki. Ben gol yok devam et dedim ama demek ki orada başka bir şey demek lazım. Hakem yetiş. Oo, sert bir müdahale. Burada hocam bir de son oyuncu. Burada kendisine kırmızı kart. Topu da Çorlu'ya verelim. Tamam, mükemmel dedi. Çorlu da oradan golü attı. Hakem puanı da diyor. Hakem puanı 7 almışız arkadaşlar. Şöyle ödüllerimizi de aldık. Bize bildirim göndermesin kardeşim. Hakem yolculuğu, spor salonunda antrenman yap, maçlara hakemlik yap, yüksek puanı koru, sonraki ligi aç. Tamam, görevler neymiş? Görevleri tamamladık mı? Maçları oyna, görevleri tamamla, ödüllerin kilidini aç. Kam 2'yi 3 kez kullan diyor. 5 tane hatasız karar ver, 10 kez VAR'a git. Gibi gibi görevler var arkadaşlar. Spor salonuna nereden gidiyorum ben? Şu an onu göremiyorum ama Bal Ligi'ndeyiz şu an. Bizim ligimiz Bal Ligi. Burada lig yükselme olayı da var. Ha, spor salonuna git. Gidelim. Hakem istatistikleri: hız. Hakemin hareket hızı pozisyonlara daha hızlı ulaşmasını sağlar. Dayanıklılık, hız ve odak kaybını yavaşlatır. Daha yüksek dayanıklılık sürekli performans demektir. Odak, hakemin etrafındaki daire top içeride kaldığında para ve combo kazandırır. Odak da o işe yarıyormuş.
Şimdi biz burada ne yapacağız? Yeşile gelince mi basacağız? Bastım, bastım. Ulan ne oldu? Bastım. Full yeşilde basmamız lazım burada herhalde. Kırmızıda bastım yanlışlıkla. Hız arttırmak için de bas. Bas yazıyor. Baslara basacağız. Bas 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 bas. Tamam. Yeşil noktalara hızlıca dokunacağız. Lan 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 lan. Şöyle şurada tuttukça para kazanıyoruz arkadaşlar. Topu acele et diyor. Hemen gittik. Oo! Arkadan direkt Gölcüklü futbolcuya burada hocam kırmızı kartı veririm ben. Topsuz alanda bir kere rakibine diz atıyor arkadaşlar. Hatasız bir karar da vermiş olduk. Güzel oldu. Ve gol. Çankırı da oradan golü buldu. Aha gol oldu. Gol oldu. Offside kontrol diyor. Bakalım. Offside mi? VAR'a gidelim. VAR'a gitmek önemli. Offside çizgisini belirlemek için hareket ettir. Defans buymuş. Tamam. Böyle olur. Tamam, böyle de gol olur arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizlerin de farklı oyunlar için önerileri varsa onları da yorumlar kısmında mutlaka bekliyorum. Abi bu oyunun da videosunu çek dediğiniz videolar varsa mutlaka ve mutlaka bekliyorum. Burada ne olmuş? Ha, orada bir şey oldu bak. Gol attıktan sonra adam gitti vurdu. Çankırılı futbolcu. Burada birçok sarı ve kırmızı karta sahip bir geçmişi var. Sarı kartla uyaralım kendisini. Hep de her şeyde kırmızı kart denmez. Şimdi avantaj diyelim, gol attı adam. Gol verdik, tamam. Aha, acele et. Koş hakem, koş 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 koş. Lan yetişemeyecek mi? Heh. Ne var burada? Oo. Kırmızı kart ama penaltı pozisyonu. Penaltılarda arkadaşlar çift ceza yok biliyorsunuz. O yüzden sarı kart artı penaltı yapacağım. Topu Kapadokya'ya veriyorum. Penaltı. Aynen, baktın mükemmel bir karar verdik. Penaltı artı kırmızı kart olmaz arkadaşlar. Onu söyleyelim. Penaltıysa sarı kart olur. Ha, çok net bir gol fırsatıysa veya çok sert bir müdahale ise istisnai durumlar olabilir tabii ki futbolun içinde. Ama genel geçer kuralda penaltı artı kırmızı kart olmaz. Elle oynama kontrolü var ama sanki yetişemeyecek gibiyiz. Yetiştik. Şimdi orada kimde el var? Kimde el var anlayamadım. VAR'a gideceğiz. Bütün parayı da bitirdik VAR'a gide gide. He. Bak el var burada. Çok net bir el var.
Top dışarı gidiyor. Gol de olmuyor. O yüzden penaltı vuruşu olacak. Kapadokya yok. Gümüşhaneli futbolcu. Ha bir de ilk penaltıya sebebiyet veren futbolcu. Bir kez daha sarı kart verelim kendisine. Topu Kapadokya penaltıyla alacak. Evet, hem sarı kart hem penaltı kararımız doğru. Tamam, şansımıza yanımızda oldu hemen. Adam burada gidiyor ve indirdi. Yani Gümüşhaneli bu futbolcu %100 gol fırsatı. Kırmızı kart. Kapadokya'da serbest vuruş. Ulan Kapadokyalılar hiç faul yapmıyor ama farkında mısınız? 2-0'da öndeler. Şöyle geliyorlar. Aha. Adam kaydı. O ne yapıyor lan? Oha! Oha!
Grensrechter, dan krijg je 10 wedstrijden. Hij wil namelijk hier een vrije trap voor hebben, Arda. Dan pakt hij zijn schoen, oude Turkse gewoonte, super Turk. <laughs>
<laughs> Oha! Bak orta sahada bu kaydı buna. Sarı vereyim buna da. Ulan sen niye adama top atıyorsun? Kırmızı kart lan. Sen defol git, kırmızı kart. Top Gümüşhane'den başlayacak. Serbest vuruş. Ulan hepsi doğru be. Hep benden hakem olur ha bak. Yemin ederim Türk hakemlerinden iyi yönetirim Süper Lig maçlarını. Bu maçta 9.5 puan almışız. Nerede hatamız var hocam? Hiçbir hatamız yok. Niye biz o 0.5 puan nereden kırdın? Mükemmel bir maç yönetmişiz gerçekten. Top ta buraya geldi. Gol. Gol kontrolü diyor. Bakalım ne olmuş. Aa, eliyle kesti. Aa, Malatyalı'ya bak, eliyle kesti. Buna kırmızı kart vereceğim. Çünkü %100 gol ve eliyle kesiyor. Suarez'in de Dünya Kupası'nda böyle pozisyonu olmuştu. Orada kırmızı kartla cezalandırılmıştı. Penaltı verdim. Kırmızı ve penaltı kararımız ikisi de doğru. Devam ediyoruz. Vallahi benden hakem olur bak. Ben bu videoda buna kanaat getirdim arkadaşlar. Benden 10 numara hakem olurmuş harbiden. Dışarı gitti top. Şöyle topu kovalıyoruz. Acele et dedi. Zaten buradayız. Ne yapıyor lan, çalımlara bak. Geçti, yerde kaldı. Ya bu olabilir yani. Şırnaklı futbolcuya burada sarı kart versek yeter. Malatya'ya da serbest vuruş. Ama bu çünkü çok sert bir faul yoktu orada. %100 gol fırsatı da diyemem. Mecbur şey yaptık orada. VAR'a gittik. Burada bir faul kontrolü. Son adam gol pozisyonuna gidiyor. Giderken rakibi de indiriyor dirsekle. Şırnak futbolcuya burada kırmızı kart verelim mi? Her zaman kararlara karşı çıkarmış. Kırmızı kart verelim o zaman. Bir daha da karşı çıkmamayı öğrensin. Kırmızı kart da doğru, serbest vuruş da doğru. Güzel. Şöyle yaklaşamıyoruz artık, dayanıklılığımız bitti.
Dediğim gibi kanalımızda bu oyunun devamını görmek istiyor musunuz? Derken bir faul kontrolü. Şöyle hemen oraya gidelim. Rakibi indirip gol atıyor. Burada gol iptali vermek lazım. Torbalı futbolcuya sarı kart verelim. Manavgat lehine de serbest vuruşla başlatalım oyunu. Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar bu oyunu sevdiniz mi? Devamı gelsin mi? İşte FIFA videoları istiyor musunuz? FIFA çekebiliriz. Manavgat golü attı bu arada. Faul kontrolü için çağırdılar bizi. Burada net bir faul var. Basıyor. Sarı kart verelim torbalı futbolcuya. Çok sert bir hareket değildi sanki. Aynen. Mükemmel dedi. Gol de attı Manavgat ardına. 9.4 almışız lan. 9.5 alıyorduk. O 1 puan 0.1 puan nereden kırdın? <laughs> Enteresan bir puan sistemi var ya. Hayır, teşekkürler ve Fenerbahçe Galatasaray maçı. 10 yıldız istiyor bu maçı oynamak için. Bizim 14 yıldızımız var. Fenerbahçe Galatasaray derbisini yöneteceğiz arkadaşlar. Kaptırdı Mert Hakan doğrudan rakip yarı alana gönderdi. Burada bir gol kontrolü var bu arada. Bakalım. Orada bir futbolcu yere düştü. Fenerbahçeliler seviniyor. Ben anlayamadım ama pozisyonu. İzleyelim. Bakıyorum. İkinci ha bak burada daha net. Dirsek mi atıyor şu? Dirsek atıyor galiba. Buradan da anlayamadım ki. Üçüncü kamera. Ya dirsek atıyor arkadaşlar sanki. Hani şöyle bir animasyon var ya. Dirsek atıyor gibi geldi. Yok. Hangisi golü atan diye. Şuna herhalde sarı kart deyip topu Galatasaray'a. Sarı yanlış da yani yanlış oyuncuya verdik ama gol iptal kararımız neyse ki doğruymuş. Yoksa Fenerler yorumda beni linç edecekti. Çünkü arkadaşlar hani şöyle bir animasyon yapıyor ya futbolcu. O futbolcu bunu yapıyorsa oyun tam olarak oraya denk getirememiş olabilir ama demek ki orada dirsek atıyor. Burada bir faul kontrolü. Bakalım. Vurduktan sonra bir müdahale ve burada bir penaltı var. Galatasaray penaltı kullanacak. Haydi bakalım. Yok. Bahçeli, Fenerbahçeli'ye sarı kart ve penaltı. İkisi de doğru. Icardi penaltıyı gole çevirdi. Aha, bilinmeyen numara arıyor devre arasında. Kabul ettim. Sarayspor takımına bir adet sarı kart göster. Fenerbahçe'den şike için arıyorlar.
Fener Ali Koç arıyor arkadaşlar.
Ali Koç arıyor!
Galatasaray'a bir adet sarı kart göster diyor. Gösterelim. Kabul ettik arkadaşlar. Galatasaray'a bir tane sarı kart göstereceğiz. Ali Koç öyle söyledi bize. 100 altında iyi para. Ben parama bakarım kardeşim. Allah Allah. Sonuçta beyler ben gerçek hakem değilim. Ben burada parama bakarım. Aha, Galatasaraylı'ya bir tane sarı kart göstereceğiz. Gel. Gel Galatasaraylı gel. Gel buraya. Ensendeyim oğlum. Sarı kart göstereceğim sana diyeceğim de sen gitti gol attı. 11 numara. Yunus Akgün. En-Nesyri, Mert Hakan. Orada bir şey olacak. Aha oldu vallahi, faul kontrolü. Ne oldu burada? Oo. Abi Fenerli'ye kırmızı kart vermemiz gereken bir pozisyon ama ben Galatasaraylı'ya sarı kart vereceğim. Topu da Fenerbahçe'ye vereceğim. <laughs> Kötü diyor. Vallahi kötü mötü ben anlamam. Fenerbahçe gol attı, ben ona bakarım. Ali Koç mutlu şu an. Ali Koç bizden memnun. Daha ileride çalışırız Ali Koç'la. Aha 5. Aha acele et, offside kontrolü diyor. Vallahi offside'e veririm arkadaşlar. Offside'de verme demedi bana Ali Koç. Ya offside bu. Offside, offside. Net bir offside. Sonraki offside. Şöyle kullandılar. 4 numara. Kalede niye 7 numaralı var lan? Kalede Salah'ı vardı ve maç bitti. Evet arkadaşlar, o kadar şike yaptık ama yine Galatasaray kazandı maçı 2-1. Bölümümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Bölümün sonunda <laughs> Fenerbahçe'den Ali Koç'un, biz Ali Koç diyoruz hani başkan olduğu için dedik Ali Koç aradı falan diye bir şey yapalım dedik. Ali Koç'un arayıp şike istemesi de oyunla ilgili güzel bir detay olmuş. Bir de şey falan vardı ya, böyle adam faul yapıyor sonra topu alıp rakibin kafasına falan fırlattı. Komik şeyler de var oyunda. 3. lige terfi etmişiz arkadaşlar. Güzel. Terfimizi aldık. Burada Ali Beyköy, Çankaya, Edirne, Nevşehir, Tokat gibi takımlar var. Kırşehir var. Ağrı, Tokat. En sonunda da Beşiktaş'la Fenerbahçe maçı var. Eğer arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz güzel bir beğeni sayısına ulaştırmayı, yorum yazmayı unutmayın ki ben de bir sonraki videoyu, bir sonraki bölümü 3. ligde yapalım. Hatta o bölümümüzde de şöyle Beşiktaş Fenerbahçe maçına kadar gideriz herhalde. Dediğim gibi bu yorumla ilgili görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Daha fazla farklı oyunlar görmek istiyor musunuz? Onu da yorumlarda bekliyorum. Onu da söyleyeyim, ben yine ağırlıklı olarak e-futbol çekeceğim ama hani böyle başka ek oyunlarda eklemek istiyorum. İşte FIFA'sı olsun, bu tarz değişik oyunlar olsun. Bunları da denemek, videolarını kanala koymak istiyorum. Tabii ki sizlerin göstereceği ilgi de bu yönde benim vereceğim kararı etkileyecek. Videonun başında söylediğim gibi kanalın ismini de normal ismi yapsam acaba hani o şekilde tanır mısınız tanımaz mısınız onu da bilmiyorum. Onu da yorumlarda bekliyorum sizlerden. Nasıl geri dönüşler aldığıma göre hareket edeceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.